Abi
Vallahi gülmeye geldik ya. İhtiyacımız var zaten. Onun, değil mi ya?
Kesinlikle.
Ee, gülmemiz gerek. Zaten o bol bol vardır yani ben inanıyorum ama.
Siz peki komedi filmlerini mi daha çok tercih edersiniz, drama ağırlıklı mı izlerdiniz? Siz oynadığınız roller hep drama ağırlıklıydı ama.
E, o gerekiyordu herhalde bilmiyorum ya.
Hı hı.
Yavaş.
Ama hayatta e, şunu söyleyeyim ya aslında doğru bir şey söyledim. Yapmak istediğim tek şey var bir, bir filmde olsa komedi oynamak. Ama şey bir komedi yani farklı böyle çok sulu değil de.
Hı hı.
Yani şimdi tabii uzun iş. Evet buyurun.
Peki şu an oynayabilirdiniz ama geçmişte oynadığınız roller vardı ya. O dönem komedi teklifi hiç geliyor muydu size? Ya da o dönemler bir rolden çıkamı, çıkılmıyor muydu Yeşilçam zamanında?
Vallahi şimdi şöyle bir şey var. Benim e, çok sevdiğim bir yapımcı var. Bir gün dedi ki bana ya sen dedi güldüğün zaman çok şey geliyor ya böyle e, hoş geliyor. Ve ondan sonra zaten ben bütün resimleri hep güldüm. Hep güldüm ama. Şimdi bu şeyi demek istedi ki o bir komedi film çekelim mi? Dedi ama vakti olmadı ya. O zaman ben yılda dört tane çekiyordum. Hiç vaktim olmuyordu. Ve hep arabeskçi olduğum için bir de ağlamamı istiyorlardı bol bol. O, o yüzden.
Evet, son olarak da bu hafta içi kaybettiğimiz Burhan Çeçen, sizin de yakından tanıdığınız, bildiğiniz.
Ya onu sormayın. Çok iyi tanıyorum.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Onun onun bu işe başladığı günü bile bilirim.
Mekanı cennet olsun.
Un kapanında İmeçe'de bir tane ocakbaşı vardı. Arif abi, Arif Sağ. Hürriyet gazetesinden bir sürü müdürler var falan böyle. Ben o zaman yeni albüm yapmıştım. Burhan'ı getirdiler. Dediler ki bu türkücü. İşte orada bir iki tane okudu falan. Allah rahmet eylesin ya. Vallahi billahi.
Amin amin. Mekan cennet olsun diyelim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Ayhan Bey, hoş geldiniz Gökhan Bey, hoş
Çok sağ olun
Ben de bir iki
geldiniz.
arkadaşlar.
kelime konuşayım.
Tabii ki.
Ee, Polat Yağcı'nın yaptığı her iş kalitelidir. Ona inanıyoruz. Zaten konuştuk kendisine dedim ki içeride herhangi bir e, Drakula tarafından saldırıya uğrayacağız mı falan dedim. Hayır abi her türlü önlem alındı dedi. Kesinlikle öyle bir şey olmayacak dedi.
Ayrıca doğru söylüyor. Yani Polat ilk,
Yani içeride neler olacak bilmiyoruz yine de ama inşallah saldırıya uğramayız.
Polat, Polat ilk defa yapıyor galiba değil mi? Film yapıyor.
Evet, ilk yapımcılığını üstlendiği filmi.
Hayırlı olsun diyoruz.
Tamamdır bu iş, bu iş tamam.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.